O zaman size ilk sorunuzu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Neden spor yapıyorsunuz?
Önce ben cevaplayayım, daha sonra Murat cevaplasın. Sporu daha çok e, ben kendi adıma söyleyeyim. Görsellikten ziyade sağlıklı yaşamak, vücut ve boy indeksimi korumak ve sağlıklı beslenmek adına yapıyorum. Yaptıkça da kendimi güçlü, dinç ve dinamik hissediyorum. Bu yüzden de e, görsellikten ziyade e, düzenli bir sporu tavsiye ediyor ve öneriyorum. Sen ne düşünüyorsun Murat?
Elbette ki kas güzeldir arkadaşlar. Elbette ki zayıf görünmek, fit görünmek güzeldir. Fakat sporda en önemli olan şey sürekliliktir. Yani zayıf olanlar kilo almak istiyorlar. Kilo aldıktan sonra spor bırakmamamız lazım. Ve kilolu olanlar zayıflamak istiyorlar. Zayıfladıktan sonra devamlı spor yapmalı. İleriki yaşlılık hayatımız için de bunun hayati önem taşıdığını bilmeliyiz.
Evet Twin Muscles. Şimdi size insanların aklındaki en önemli soruyu soruyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Neden bu sayfayı açtınız?
Bu soruya ben başlamak istiyorum. E, bu sayfayı açmaktaki amacımız uzun yıllardır spor içerisinde olduğumuz için ben e, bu yolda sekiz yıldır e, dokuz farklı hocayla çalıştım. Daha sonrasında e, kendimi geliştirip bu işin sertifikalarını aldım. Burada daha çok insanlara e, ben yeni şeyler göstermek değil de amacım insanlara yanlış bildiklerini göstermek, neleri doğru yapabilirler, neleri, neleri yanlış yapabilirler ve burada en önemli nokta sporda beslenmenin önemi nedir? Bunu göstermek istiyorum.
Ben de ekleyecek olursam arkadaşlar, insanların sporla ilgili en büyük yaşadığı, sıkıntı yaşadığı şeylerden bir tanesi de zaman konusudur. Ben de kardeşim Berat da çok yoğun çalışan insanlarız ve zamanın bahanesine sığınmayıp haftada en az dört gün spora gelip herhangi bir kimyasal kullanmadan bu enerjiyi kendimize bulabilen insanlarız. Bu açıdan insanlara, yani sizlere sorduğun sorular doğrultusunda doğru cevaplar, doğru yönlendirmeler yaparak sizlerin de daha dinç, daha sağlıklı ve daha güzel bir hayat yaşamanızı sebep olmak için bu sayfayı açtık. Umarım birlikte güzel işlere imza atarız.
Sayfanızda yazan ve sizin belirlediğiniz doğal beslen güçlü kal sözü ne anlama geliyor acaba?
Arkadaşlar öncelikle şöyle bahsedeyim. İnsanlar spora başlayınca spora eşittir protein tozu, kimyasallar, supplementler, ilaçlar, yağ yakıcılar zannediyor. Oysa spor kimyasal kullanarak yapılan spor değildir. Spor doğal beslendikten sonra gün içerisinde alınması gereken protein oranını aldıktan sonra spor öncesi ve spor sonrası beslenmelerle daha da desteklenecek bir spordur en güzel olanı. Bununla ilgili sağlıkçı olan kardeşim Berat daha detaylı size bahsedecektir zaten.
Murat'a katılıyorum. Özellikle vücut açısından belirtmek isterim ki supplementler kişiden kişiye göre değişip vücutta farklı oranlarda yayılım ve emilim gösterebiliyor. Bir insana bir şey olmaması size de bir şey olmayacağı anlamına gelmez. O yüzden biz doğal beslenmeyi savunuyoruz ki doğal beslendiğiniz zaman vicdanen de rahat olup kendinizi huzurlu bir sporun kollarına bırakabilirsiniz.